Evet, Engel Butik'ten çok tatlı bir santa çuvalı aldım. Üstünde böyle bir şey var. Bu hem süs olsun diye hem de sanırım kullanmam için. Ben zaten bunu e, hep görüyordum yani yurt dışında bunu yapanlar var. Yani böyle bir yerlerime takarım yani. Çok tatlı duruyor zaten. Hmm, onun dışında içinde bir tane teşekkür kartımız var. Hmm, bir tane paketimiz geldi. Şimdi takarım takmam olarak ayıracağım. Burası takarım olsun ya da yok takmam olsun, burası takarım olsun, tamam mı? Evet. Şimdi bu kokmuş mu ya? Ha, yok kokmamış. Bu böyle içinden geçirilen kalpli bir kolye. Ama çok uzun kalmış galiba. Ben bunu muhtemelen takmam. Evet, iyi ki takmam oldu. Aman. Bu arada içinden bir sürü böyle paket paket şeyler çıkıyor. Ben onların hepsini göstereceğim size. İlk teklileri göstereceğim. Evet, teklilerden devam edelim. Minik bir kutu var şu an. Poşet. İki tane çok tatlı böyle şeyimiz geldi, küpemiz. Fiyonklu. Bir de bunun takımı var, kolyesi. Bunun zincirini çok sevdim. Böyle döne döne gidiyor. Ben bunu takarım olarak ayırıyorum. Hemen koyalım bunu bölümümüze. Yeni bir poşetimizi açıyoruz. Kelebekli çok tatlı bir kolye çıktı. Ben bunu kesin takarım bu arada. Bunu da hemen koyuyorum buraya. Karışmasınlar. Kaçıncı oldu? Üçüncü. Evet. Yok, dördüncü. Poşetimizi açtım ve ay, unicornlu bir tane gümüş takımımız çıktı şöyle. Bunu hemen koyuyorum. Bunu takarım bölümüne koyuyorum tabii ki de. Çok değişik bir küpemiz çıktı. Kırmızı kırmızı rengini çok severim bu arada. O yüzden bunu kesin takarım. İçinden mi geçmiş? Ha, evet tamam. Şöyle. Ben bunu kesin takarım. Hemen o zaman diğer bir şeyimizi açalım, poşetimizi. Küçük bir poşet bu sefer. Evet, kalpli bir kolyemiz daha çıktı şöyle. Bunu da takarım. Yani çok güzel bence. İkili olarak da çok güzel duruyor. Novacığım durur musun Nova? Evet, bir takım daha geliyor galiba. Evet, şöyle iki tane takımımız. İki takım oldu değil mi? Evet, iki takım oldular. Şöyle küpe ve kolye takımı oldular. Siyah şöyle iki tane. Laleli galiba. Lale deniyor. Lale küpemiz ve kolyemiz şöyle. Bunu da takarım. Aslında siyah olmasa takardım. Ama takarım ya, evet. Yani siyah kombin yaparsam takarım yani tabii ki. Çok hoş duruyorlar çünkü. O zincirini de sevdiğim zaten. Böyle dönüyor falan. Değişik duruyor. Evet, bunun içinden, şu küçük şeyimizin içinden bir sürü şey çıktı. Küpemiz. Bunların hepsini şuraya koyayım da. Evet, göze çarpan sanırım bu el yapımı. Yani baksanıza. Ben bunu takarım bu arada. Bunu nasıl yapmışlar böyle? Bunu yüzde yüz takarım ben. Yok, bu iki tane küpemiz çıkıyor. Bunları da takarım ben. Renkleri çok hoş ve şeffaf olmasını sevdim. İki tane şöyle toplu küpemiz çıkıyor. Bunların dokusunu çok sevdim ama muhtemelen takmam ya, şöyle göstereyim. Bunları da takmam. Evet, küçük sarkıtmalı olmayan küpeler gözüme çarptı. Diğerleri sarkıtmalıydı, evet. İki tane şöyle aralık kolye, pardon kolye diyorum ya. Küpemiz çıktı. Bunları takmam ya. Hani çiçekli böcekli çok fazla sevmem. Zaten bir tane şu laleliği aldık. Onu takmam. Bunu bırakıyorum bir köşeye. Evet, bir çift küpemiz daha şöyle. Bunların uçları çok güzelmiş. Şunlara ne deniyordu? Aklıma gelmedi şimdi ama. Bunları da kesin takarım. Koyuyorum. Bunlar çift mi anlayamadım ama hani bir ara renk e, zıttı şeysi vardı ya hani. Muhtemelen öyle bir şey yapmışlar. Ve bunlar da el yapımı galiba. Çok hoş duruyorlar ve şu uçlarına bayıldım. Hani renk olarak da bence çok güzeller. Bir mavi bir kırmızı bence. Güzel bir ikili olmuş ve ben bunu takarım kesinlikle. Evet, buradan artık sarı şu büyük duran şeyimize geldik. Hemen bunu da açıyorum.
Bunu da buraya dökeyim. Evet, hiç yüzük çıkmamıştı. İki tane mi yüzüğümüz çıktı? Evet. Aa, hayır, üç tane yüzüğümüz çıktı. Şöyle göstereyim hepsini. Böyle. Siyah tek taşlı böyle. Üçüncüyü de alayım hemen. Evet, aldım. Yere düşmüştü az önce. Bu da az önceki e, küpem, yüzüğümüzün. Ha, evet, burada buldum. Şöyle iki tane bunlar galiba takım. Böyle koyduk. Evet, bir de kolye ve bileklik takımı geldi. Bilekliğimiz galiba hiç yoktu değil mi? Evet. İlk, ilk bilekliğimiz geldi. Şu an başka bileklik göremedim. Şöyle bir e, kolyemiz var. E, bu çok ağır duruyor. Bunu takmam. Aynısının bir küçük versiyonu da bilekliği. Bunu da takmam. E, onun dışında başka bir şeyimiz var mı? Evet var. Bunları sanırım hediye diye koymuşlar. Evet, şöyle bir bileklik ve yüzük hediyemiz var. Şöyle. Bunları spora gidenler çok rahat takabilir bu arada. Hani taşlı maçlı değil. Çok rahat. Hatta şöyle takayım. Çok sportif duruyor yani. Ben çok sevdim. Bunları koyuyorum. Bunları da e, içindeki ürünleri tekrardan böyle hani dezenfekte ederek koymuşlar. Ama hani tekrar dezenfekte etmek istersek bunu dezenfektana batırıp bunları tekrar böyle silebiliriz. Şöyle göstereyim. Bunları koyunca şişiyordu suyun içine. Böyle yani ben çok sevdim. Hatta Santa'mızı da şu şekilde göstereyim. O şeyimiz nerede? Heh, burada. Evet. Ya bunu işte bir çantama ya da ne bileyim e, bir kıyafetime falan takarım. Böyle çok güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Onun dışında böyle.